2'ye 2 dönüşüm matrislerinin düzlemdeki bir noktayı bir başka nokta ile ya da düzlemdeki iki boyutlu bir vektörü başka bir iki boyutlu vektör ile nasıl eşleştirdiğinden uzun uzadıya bahsettik. Bu videoda öğrendiklerimizi genelleştirip aynı prensiplerin n boyutlu düzlemler için de geçerli olduğunu göreceğiz. Merakınızı uyandırabildim mi bilmem. Her şeyin aslında aynı olduğunu göreceksiniz. Şimdi iki boyut ile ilgili bildiklerimizi dört boyuta uygulamayı deneyelim. 4 boyutlu bir vektör yazacağım. Bunu 4 boyutta görselleştirmek biraz zor olacaktır. Onun için lütfen endişelenmeyin. 2 boyut pek zor değil, 3 boyutta ama 4 boyut bizim için pek de kolay değil. Zamanın 4. boyut olduğunu düşünebilirsiniz. Matris dünyasında ya da vektör dünyasında görselleştirmek her ne kadar zor olsa da temsil etmek bir o kadar kolaydır. 4 boyutlu bir vektör 4 sayıdan oluşur. Evet, bunlar eksi 1, eksi 3, eksi 5 ve 1 olsun. Bu 4 boyutlu bir vektördür. Bunun 4 boyuttaki birim vektörlerin ağırlıklı bir ortalaması olduğunu düşünebiliriz. Renkleri kullanarak şöyle yazalım. Eksi 1 çarpı 1, 0, 0, 0. Evet, vektör bu. Artı eksi 3 çarpı 0, 1, 0, 0 vektörü. Artı eksi 5 çarpı 0, 0, 1, 0 vektörü ve son olarak artı 1 çarpı 0, 0, 0, 1 vektörü. Bu şekilde yazdığımızda dönüşümü nasıl uygulayabileceğinizi anladığınızı düşünüyorum. Örneğin size bir dönüşüm matrisi yazayım. Bunun 4 boyut için geçerli olan bir dönüşüm matrisi olduğunu da ekleyeyim. Bunun için de 4'e 4 bir matris yazmam lazım. Rastgele sayılar seçeceğim. 1, 0, eksi 3, eksi 1, 2, 0, eksi 3, 1, 3, 2, 0, 2 ve 3, eksi 1, 0, 3. Soru geliyor. Bu dönüşümü 4 boyutlu uzaya uygularsak bu 4 boyutlu vektör hangi vektörle eşleşir? Hadi bakalım, videoyu hemen durdurun ve biraz düşünün. Aslına bakarsanız iki boyutlu uzayda yaptıklarımızın tamamen aynısını yapacağız. 1, 0, 0, 0 vektörü yerine bu vektörü kullanacağız. 0, 1, 0, 0 vektörü yerine bunu, 0, 0, 1, 0 vektörü yerine bunu ve 0, 0, 0, 1 vektörü yerine de bu vektörü kullanacağız. O halde şöyle düşünebiliriz.
Bu vektörün eşleştiği vektör, şuraya bir çizgi çizeyim, biraz küçük olacak, umarım görebilirsiniz. Orijinal vektörü yazıyorum. Eksi 1, eksi 3, eksi 5, 1 ama bu dönüşüm uygulandığında elde edeceğimiz görüntünün ne olduğunu bulmak istediğimiz için üssü koyuyorum. Eşittir eksi 1 çarpı buradaki birim vektör yerine bunu yazacağım. Yani 1, 2, 3, 3. Artı eksi 3 yerine doğrudan eksi 3 yazıyorum. Çarpı bu vektör yani 0, 0, 2, eksi 1. Devam edelim. Eksi 5 çarpı bu vektör yani eksi 3, eksi 3, 0, 0. Boyut sayısı arttıkça işlem sayısı da doğal olarak artıyor. Artı 1 çarpı bu yani eksi 1, 1, 2, 3. Peki bunun sonucu ne olur? Aslına bakarsanız videoyu bir kere daha durdurup bu işlemi de kendi başınıza yapmayı deneyebilirsiniz. Birinciyi yazıyorum. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 3. Buna eksi 3 ile bunun çarpımından elde edeceğimizi de ekleyeceğim. 0, 0, eksi 6, 3. Bunları da eksi 5 ile çarpalım. 15, 15, 0, 0. Son olarak bunları da 1 ile çarparsam eksi 1, 1, 2, 3 elde ederiz. Sona çok yaklaştık. Bunları topladığımızda işimiz bitmiş olacak. Eksi 1 artı 0 artı 15 eksi 1 bir bakalım. 15 eksi 2'den 13 eder. Eksi 2 artı 0 artı 15 artı 1'den 16 eksi 2 14 olur. Eksi 3 eksi 6 artı 0 artı 2, eksi 9 artı 2'den eksi 7 ve son olarak eksi 3 artı 3 0 eder. Artı 0 artı 3'ten de 3 elde ederiz. İşte bu kadar. Bu 4 boyutlu vektöre bu dönüşümü uyguladığımızda hangi vektörle eşleştiğini bulduk. Harika değil mi?